Koç burcu Mars tarafından yönetilir. Zodyak'ta 1. evi temsil eder. Koç burcu bedenimizde baş ve yüz bölgesini yönetir. Koç burcu, yükselen burcu Koç veya horoskopunda 1. evinde Mars olan kişilerde baş ve yüz bölgeleriyle beraber kanla ilgili rahatsızlıklar daha fazla görülebilir. Baş ağrısı, migren, yüksek ateş gibi problemler daha fazla rastlanabilir. Koç burçlarının enerjileri genellikle yüksektir. Sabırsız, düşüncesiz ve ani hareketler nedeniyle bu nedenle kaza ve sakarlıklara da yatkın olurlar. Günlük hayatlarında düşme, vurma, çarpma gibi problemlere daha fazla rastlanır. Koç burçlarının adrenalin salgılaması daha yüksek olabilir. Bu da onların enerji ve coşkularını arttırır. Genellikle sağlıklı ve güçlü bir bünyeleri vardır. Çabuk sinirlenip öfkelendikleri için agresyon ve stres oluşabilir. Bu durumda bazen sindirim sisteminde midede hassasiyet yaratabilir. Hasta olduklarında bunu kabul etmekte zorlanan kişilerdir. Doktor sözü dinlemek istemeyebilirler. Koçlar fark etmeden günlük hayatlarında kendilerini çok yorabilirler. Bu nedenle de dinlenmeye özen göstermeleri gerekir ve kendilerini kazalara karşı özellikle riskli hareketlerden de uzak tutmaları gerekir. Yönetici gezegenleri Mars eğer haritalarında zararlı bir yerleşimde ise bünyeleri enfeksiyon, ateşli hastalıklar, iltihap, migren, psikolojik sorunlar, yaralanma, yanık gibi nedenlerden oluşabilecek durumlara ve problemlere daha açık olacaktır. Koçların fazla enerjilerini dengelemek için günlük hayatlarında düzenli spor yapmaları onların sağlıkları için hayat boyu önemlidir. Bunun yanı sıra özellikle beslenmelerine de özen göstermeli, dengeli olmalıdırlar.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz